Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Granny oynuyoruz arkadaşlar. Roblox'ta Granny, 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 Granny. Evet, Granny oynuyoruz. Bayağıdır Roblox videosu çekmiyordum. Evet, çünkü Slenderman'e baktım. Çok korkunç. <laughs> Granny, Roblox, Granny'nin Roblox halini oynuyoruz. Yani çok güzel ama bir yandan da aa, dur ben ne anlatıyorum ya? Bilmiyorum. Neyse hadi başlayalım ya. Ben niye böyle şeyler yaptım? <laughs> Sese bak da. E başlamıyor. Yazık artık. Tamam başlasana. Ee? Tövbe estağfurullah. Reset at. Lan oynasana, ne yapıyorsun? Ben çıkıp gireyim ya. Ekranı siz de görün, bir şey olmaz. Ne oluyor lan telefona? Aha, lan lan lan. Ekrana açık mavi şeyler geldi. Ne oldu? Hiç bilmiyorum. Ben durdurayım da. Evet, tekrardan açtık. Tekrardan açtık. Tekrardan açtık arkadaşlar. Tekrardan açtık. Bir daha söyleyeyim mi? Söyleyeyim. Tekrardan açtık. Hemen oynayalım. Ben niye böyle? Aa, ba, aa, bak şu şarkıyı biliyorsunuz mu? Abalata gelir o şaka. Neyse boş ver. Çömel. Şimdi ben bir video yapacağım arkadaşlar. Bu kısa video yapacağım daha doğrusu. Bazı YouTuber'ların ananı bacı. Ben niye oyunu oyunu unuttum, öldüm. Ay ya Rabbim ya, neyse. Ama benim kafam karıştı oyunda. Şöyle bir video yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben bir, birazdan duracağım. Yarın shorts video, ay yarın değil de bugünlerde shorts videosu yapacağım. Ee, yıllara göre kanalların değişimi. Videoda göreceksiniz. Hatta kendi kanalımı da yapacağım ya. İlk oyun videomu. Oyun video olarak yapacağım. Çünkü ilk videom benim çok kötü. <laughs> İzleyenler vardı. Şimdi ben durdurayım, tekrar maça gelince açarım. Durmadı lan. Evet, geldim arkadaşlar. Aa, tam da şeye denk gelmişiz. Ev kolay olsun. Ay ev. Klasik ev. Hı.
Bakalım Granny kim olacak? Arkadaş, aa Granny gitmiş. Arkadaşlar şimdi ben aslında <laughs> videoyu durdurdum ya. Ee, durdurduktan sonra şey oldu. Ne oldu lan? Ha, yarım saat falan içtim diyecektim. Ben mi Granny'yim lan? Aa, ben Granny olmuşum lan. Ne ara oldum? Gelin lan buraya o zaman. Şimdi aklını başını kırayım da görse. Abi, benim şöyle bir taktiğim var arkadaşlar. Şuraya koyuyorum. Hayır ananı. Gel lan. Şimdi ayva yiyecek bunlar. Bak buraya koyuyorum. Sonra nereye koyduğumu görünce. Ha, buraya koyuyorum. Bir daha da gelemiyor buraya. Bir de, pardon. Öleceksin. Lan ölmedi. Ya boş ver ya. Elim gözüküyor lan kamerada. Bir de şu merdivene koyduk mu? Lan mı koysana. Bir de şu atlama yerine koyduk mu? Hiçbir şey yapamazlar. Artık ben hiçbir şey yapamaz. Eşya atıyorlar üstüne, sonra öyle geçiyorlar ama. Ama yine de sıkışacaklar küçücük yer ya. Aa bak orada. Bir tane kişi mi? Bu nasıl, sen kavga mı diyorsun? Neyse. Neyse yeter bu kadar kavga. Jisoo diyorlar. Lan bunlar Blackpink'çi. Ananı bacanı nineni. Blackpink'çi çocuklar var. Ha, ha ne oldu? Gelebiliyor musun? Ha, bak. Kafanı kırarım ben. Biri geliyor. Kim geliyor? Evet. Bebe. Mi, mi, İnşallah. Şimdi ben okula başladım, ortaokula. Yeni başladım ortaokula. Siz neye başladıysanız inşallah güzel bir yıl geçirirsiniz. Ben bugün okuldan geldim, video çekiyorum. Şimdi aha o, o kim lan? Aha aha. Böyle ölürsün. O kıza çok sinir oldum var ya altta. Ha öleceksin. Ama dur, diğeri gelir şimdi. Ben buradan ayrılmayacağım. Zaten aa, ama arabadan kaçabilirler. Hmm. Aşağı bakmam lazım. Kesin biri kapana yakalayacak ve yetişemeyeceğiz ama. Eşyaları koymuşlar mı araba?
Koyacaklar. Bir tanesini koymuşlar. Yani bu demek oluyor ki biz bok olacağız. Ay pardon. Lan ben niye böyle konuşuyorum? Şimdi arkadaşlar. Hih, orada duruyor. Ana lan kaçacak bu arabadan. Şimdi seni yiyeyim de gör çocuk. See you. Ne oldu? Ne oldu? Gelebiliyor musun? Ha, ben burada bekleyeceğim. Ha, nereye gideceğim? Nereye gidebilirsin ha kanka? Kaçacak mısın sen? O kaçacakmış. He, tamam burada bekliyorum. Gidene kadar ister sola git, ister sağa git. Bak kızarım ha. Tamam nereye gidersen git. Ama kaçacak kesin soldan ha. Kapan koysam bir yere ya zaten. Elinde eşya yoksa. Hı, nereye gidecek lan bu? Bir yer seçme, seçersem zaten o da arkamdan başka yere gider. Avalata. Nereye gidecek? Buraya gidecek. Hı, karar ver lan. Öleceksin ya da. Hı, kaçamıyor lan. Lan lan. Aa, ölürsün. Böyle ölür. Bakın öldü. Hı, böyle ölür işte. Kesin kazanamayacağım ama. Nasıl öldürdüm ama? Kimse kapana yakalanmamış. Kimse geçmedi mi burada? Ne yazmışlar? Bu ne lan? Arapça, Rusça. Hayır, Arapça değil. Aha. Öleceksin. Öleceksin. Aa lan kaçmıyor lan. Aha lan ne? Öleceksin. Aa ölmedi. Oğlum bu ne ya? Bir kişi kaldı. Aha kazandık. Böyle kazanırlar. Adam ol. Yeah. Böyle kazanırlar. Böyle. Böyle. Oyuna katılmayalım. Ev. Evden de bir kaçalım bir kere. Şimdi arkadaşlar şimdi bir, bir maç daha oynayacağız ya. Heh. Bir maç daha oynayacağımız için yani oynarsak süre yeterse ben hız, en hızlı şekilde kaçmaya çalışacağım ama kaçamazsam ee, videoyu bitirmek zorunda olacağım. Süre on bir dakika olduğu için. Şuradan hemen atlayalım. Atla lan. Ha, Bodrum'da doğuyor. Bodrum'da doğması bizim için iyi. Ha, burada değil.
Doğdu galiba. Bakalım. Ama burada benim işim yok. Bir tek kol bulacağım. Kol burada sanırım. Kol. Kol. Bir tek penseyle işim var. Ananas orada. Pense. Pense. Lan lavaboya gir. Lan girsene. Aa, burada da değil lan. Kaçamayacağım. Aa, zaten dokuz dakika olmuş. Kaçamayız ki. Biri mi aldı yoksa? Harbiden de ben ben bulamıyorum. Mutfağa bakmazsak böyle olur. Pense genelde mutfakta. Pense işini unutmuşum. Roblox'a geldim acaba o alt katı? Bir kaçmak vardı, onu da kaçamayacağız arkadaşlar. Bak şurada şey yok. Gel Ha, görmüyor mu? Kör. Evet arkadaşlar, biraz gezineyim, videoyu bitireceğim. Kendimi öldürteceğim. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu kesme şeyine niye bu koymuş? Bitiremeyeceğim videoyu çünkü on dakika geçiyor ama zaten kaçamayacağım büyük bir ihtimalle. Çünkü ben böyle şey yapıyorum. Ne diyeyim, neyse. Evet. Yani böyle. Evet, geldim arkadaşlar. Granny ölelim mi? Çünkü zaten yetişemeyeceğiz. Nerede? Kaçamayacağız zaten, ölelim hemen. Öl. Neredesin? Öldür beni. Öldür beni. Kendimi öldürebiliyor muyum? Öldürüyorum. O zaman oyundan çık. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.